Siz dün,
Ülke TV, sizi demiyorum. Ülke TV yalan haber yapıyor. Ya 24 saattir uçak gelmedi buraya.
ben günlerdir bölgedeyim. Nasıl uçak yok bölgede?
Günlerdir ben de bölgedeyim ya.
Nasıl uçak yok bölgede? Ha? Çeker misiniz şuradan uçağı? İşte.
Ya şu anda uçak yok demiyorum.
Hayır.
Ya bu kadar olamaz ya.
Havada vızır vızır uçak, helikopterler.
Yani her kayıtta gösterdik uçakları da helikopterleri de.
Hayret bir şey ya.
Gün doğmuşluğunda da görüştüm biraz önce. Orada da uçak yok. Burada da uçak yok. Bu uçaklar neredeyse Kızıldağ'a gönderin bir tanesi. Söndürün ya.
Lütfen burada siyaset yapmayalım.
Ya ben yapıyorum.
Herkes can derdinde.
Geçsin işte, uçak gelsin.
Şunlar ne şu an havada gezenler nedir? Şunlar resmi kurum araçları değil.
Ya uçak istiyor vatandaş.
Şu resmi kurucu araç değil mi arkadaşım ya?
Nerede o adam? Geldi.
Ne?
Nerede o adam? Bölgededir,
Bu.
Ne yapıyorsun abi?
bölgede mi?
Üstüne mi yürüyorsun?
Ben bölgededim.
Ne yapıyorsun? Nerede o adam? Ya üstüne mi yürüyorsun?
Üstüne mi yürüyorsun?
Ya bu kadar olamaz ya.
Havada vızır vızır uçak, helikopterler.
Yani her kayıtta gösterdik uçakları da helikopterleri de.
Hayret bir şey ya.
Ya geçsin işte, uçak gelsin.
Ya şunlar ne şu an havada gezenler nedir?
Ya uçak istiyor.
Şunlar resmi kurum araçları değil.
Ya uçak istiyor vatandaş.
Şu resmi kurucu araç değil mi arkadaşım ya?
Uçak istiyor. Ya geçsin işte, uçak gelsin.
Ya şunlar ne şu an havada gezenler nedir?
Ya uçak istiyor.
Şunlar resmi kurum araçları değil.
Ya uçak istiyor vatandaş.
Şu resmi kurucu araç değil mi arkadaşım ya?
Uçak istiyor.
Uçak yok bölgede diyordu ama ben 9 gündür bu bölgedeyim. Pek çok basın arkadaşımızla doğru bir şekilde haberleri yansıtmaya çalışıyoruz sizlere. Uçak yok dediği anda havada da biraz yukarıya baksa aslında yukarıda ne kadar uçağın döndüğünü görecek ama inkar ediyor.
Yalan söyleyen habercilere her yerde mücadele edeceğiz.
Yalan söylemiyoruz.
Yalan söyleme.
Biz yalan haber yapmadık.
Ama bak o Ülke TV, sizi demiyorum.
Siz dün, bakın siz ben günlerdir bölgedeyim.
Ülke TV yalan haber yapıyor. Ya 24 saattir uçak gelmedi buraya.
Nasıl uçak yok bölgede?
Günlerdir ben de bölgedeyim ya.
Nasıl uçak yok bölgede? Ha? Çeker misiniz şuradan uçağı? İşte.
Ya şu anda uçak yok demiyorum.
Hayır.
Ya bu kadar olamaz ya.
Havada vızır vızır uçak, helikopterler.
Yani her kayıtta gösterdik uçakları da helikopterleri de.
Hayret bir şey ya.
Nerede o adam? Geldi.
Ne?
Nerede o adam? Bölgededir, bölgede mi?
Ne yapıyorsun abi? Üstüne mi yürüyorsun?
Ben bölgededim.
Ne yapıyorsun? Nerede o adam? Ya üstüne mi yürüyorsun?
Üstüne mi yürüyorsun?
Buraya geliyorlar, provokatörlük yapıyorlar. Hiçbir böyle vatandaşa yararlı bir hizmet yapmıyorlar yani. Burada bayanın üstüne yürüdüler. Ben gözümle şahit oldum. Yani bunu ben kendilerine yakıştıramadım.
Ülke TV muhabirinin üzerine Antalya Milletvekilinin şoförü yürümüştür. Utanmasalar kadın muhabir dövecekler burada.
Hangisi bu?
Emekçinin ya bu kadar olamaz ya. İşleri güçleri provokasyon ya.
Buraya gelip de milletin kafasını karıştırmak, bunların yaptığı iş hiçbir zaman için, ülke için yani iyi bir iş değil yani. Yazıklar olsun bunlara, ben öyle diyorum ki.
Nerede devlet, nerede millet? Duy beni Tayyip, duy beni. Umrumda değil, çek beni. Niye bir şey uçağım yoktu? Manavgat'ta Türkiye'ye kaldıracak uçağı yok. Türkiye'de uçak yok da kendine niye saray yaptı? Niye kendini korudu? Niye bizlere bir şey yok? Niye yardım yok? Bu kadar millet yandı. Neden? Neden artık gücüm kalmadı?
Şu an bir bayan hiçbir önlem alınmadığını, hiçbir itfaiye ekibinin veya hava araçlarının müdahale etmediğini söylüyor. Oysa ki bütün itfaiye araçları, helikopterler ve görüyorsunuz devletin imkanları burada hazır bulunuyor önlem amaçlı. Helikopterlerde biri gidiyor, biri geliyor. Evet. Şu an bir bayan hiçbir önlem alınmadığını, hiçbir itfaiye ekibinin veya hava araçlarının müdahale etmediğini söylüyor. Oysa ki bütün itfaiye araçları, helikopterler ve görüyorsunuz tüm devletin imkanları burada hazır bulunuyor önlem amaçlı. Helikopterlerde biri gidiyor, biri geliyor. Daha bu millet ne yapsın? İşte bunun gibiler de ortalığı karıştırmak adına gelip bağırıp çağırıp bazılarının istedikleri emellere ulaşması adına çalışmalar yapıyor. Başarısız olacaklar.